Herkese merhabalar. Ben Doktor Derda Kaya, kadın hastalık ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere kadın sağlığında çok önemli kişiye özel yaşlanma karşı tedavilerinden ve çığır açan yeni tedavilerden bahsetmek istiyorum. Burada en önemli kavram tabii rejeneratif tıp ve rejeneratif jinekoloji dediğimiz kavramlar. Bu yeni nesil uygulamalarla artık daha sağlıklı, daha enerjik ve daha genç bir his oluşturmak ya da bu sağlığı, gençliği size verebilmek bizim ana hedefimiz. Dolayısıyla ana başlıklar halinde kısa kısa özetleyerek de ReGen Mediterra platformunda bunları size özetlemeye çalışmak istiyorum. Şimdi rejeneratif jinekoloji, dediğim gibi rejeneratif tıp yani yenileyici tıbbın bir alt başlığı. Biz kadın doğumcuların uğraştığımız önemli bir yeni başlık. Rejeneratif jinekoloji başlığının altında da bazı özetler geçiyoruz, bazı şeyler yapıyoruz. Nedir? Ee, özellikle tanımlama anlamında hangi yaş aralığı bu tarzda tedaviler için uygundur? Hangi şikayetlerde biz rejeneratif jinekolojinin bu iyileştirici tedavilerini kullanabiliyoruz? Bu başlıklar çok çok önemli. Şimdi rejeneratif tıp yani iyileştirici tıp, aynı zamanda rejeneratif jinekoloji zaten vücudun kendi iyileştirme kapasitesini kullanmaya çalışmak. Yani dışarıdan yapay, katkılı, size ait olmayan, dokunuza ait olmayan molekülleri değil, kendi moleküllerinizi kullanarak jinekolojide genital bölgenizi örneğin gençleştirmek, iyileştirmek. Burada işlevsel, işlevlerin bozukluğunda işlevsel bir onarım sağlamak ana hedefimiz. Dolayısıyla biz bunu işte vajeninde genişleme olan, sarkma olan, kuruluğu olan, idrar kaçırması olan, işte doğum sonrası bir takım şikayetleri olan, doğum sonrası dikişlerinde sorunları olan, menopoz döneminde ciddi kuruluğu olan, kaşıntıları olan, e, ilişkide ağrıları olan, fonksiyonel olarak çok sorunlar yaşamaya başlayan hasta grupları için, kadın grupları için biz kendi vücudunuzdan alabileceğimiz iyileştirici molekülleri ya da doğal olan, dışarıdan olan ama doğal olan iyileştirici molekülleri sizin için kullanmayı planlıyoruz. Burada çok uzun zamandır konuştuğumuz, tabii Regen'de hep konuştuğumuz kök hücre uygulamaları var. Vücudunuzun kendi kök hücrelerini alıp, harvest edip, ele alıp bunları belli işlevlerden sonra vücudunuza geri nakletmek. Yani kendi kök hücrelerinizi kendi dokunuz için iyileştirici olarak uygulamak. Yani yağ dokunuzdaki ve özellikle kemik iliğinizdeki iki önemli kök hücre kaynağını gene sizin için kullanabiliyor olmak. Bunu tabii yüz gençleştirmede kullanabiliyoruz, cilt yenileyici etkilerini kullanabiliyoruz ama aynı zamanda da vajinal cildin gençleştirilmesinde ve vajinal mukozanın iyileştirilmesinde kullanıyoruz. Dolayısıyla kök hücreler sizin vücudunuzun kendi yapıları ve biz bunları hasarlı dokuları onarmak için, gençleştirme potansiyellerini kullanabilmek için multipotent oldukları için ihtiyacımız duyduğu alanlara enjekte ediyoruz, uyguluyoruz. Bu sayede hem genital bölgede hem yüzde daha genç, daha yenilenmiş, hatta şimdi yakın zamanda saç dökülmelerinin tedavisinde de, saç nakillerinde de destekleyici olarak da tedavilerde uygulayabiliyoruz. Dolayısıyla vücudunuza doğal bir kolajen üretimi tetiklemiş oluyoruz. Doku kalitenizi arttırmış oluyoruz, doku direncinizi arttırmış oluyoruz ve kök hücrenin bu iyileştirici moleküler yapısından faydalanmış oluyoruz. Yine çok konuştuğumuz diğer bir molekül egzozomlar var. Egzozomlar bildiğiniz üzere çok küçük hücresel Moleküller ve egzozomlar insan kaynaklı olabiliyor, bitkisel kaynaklı olabiliyor ya da hayvansal kaynaklı olabiliyor. Ve bu egzozomları da biz kök hücrelerden elde ediyoruz çoğunlukla ve kök hücreden farklı olarak bir işlemle almamız gerekmiyor ve vücudunuza dışarıdan aldığımız egzozom moleküllerini gene cilt gençleştirmek için, vajinal bölgenin gençleştirilmesi için, rejenerasyon potansiyelleri için de uygulayabiliyoruz. Egzozomların da böyle önemli özellikli etkileri var. Burada bir de N A D özellikle yeni moleküllerden birisi ve I V peptitleri de tabii ayrı bir başlık halinde değerlendirmekte fayda var. Damardan takviye edilebilen N A D molekülleri de tedavilerde çok çok önemli. Bunun N M N ya da N R gibi oral yoldan, yani ağız yoluyla alınabilecek iki tane de prekürsörü, yani başlangıç seviyesindeki molekülü var ve N A D'yi de yaşlanma ve enerji metabolizmasındaki rolleri dolayısıyla kullanabiliyoruz. Yaşlanmayı geciktiren, obeziteyi geciktiren, kardiyovasküler yani kalp damar sağlığı ile ilgili hastalıkları geciktiren, genleri de tetiklediği için N A D, biz N A D moleküllerini de bu anlamda kullanabiliyoruz. Yeni yeni artık çıkmaya başlayan I V peptitler dediğimiz moleküller var. Bunları da biz vücutta takviye olarak uygulamaya başladığımızda rejeneratif tıpta çok daha geniş bir yelpazede e, hastalarımızı ya da hasta olmasına gerek yok, sağlıklı ama geç yaşlanmak isteyen, sağlıklı yaşlanmak isteyen herkesi de bu anlamda takviyelerle korumaya çalışacağız. Dolayısıyla bu başlık çok geniş. Burada tedavi skalası çok geniş, çok fazla yenilik var, çok fazla molekül var. Biz de tıbbın bu hızına yetişmekte bazen zorlanıyoruz. Ama yenilikler, vücudumuzda uygulayabileceğimiz yaşlanma karşıtı moleküller, iyileştirici moleküller, iyileştirici tedaviler ne varsa bilimle beraber gelen her şeyi de kendimizi bu konuda update etmeye, yenilemeye çalışarak bu tedavileri de kliniğimizdeki hastalarımız için ya da kliniğimizdeki danışanlarımız için de uygulamaya çalışıyoruz. Amacımız daha sağlıklı, daha geç yaşlanan, daha sağlıklı yaşlanan ama artık günümüzde başka bir başlıkta var. Ruhsal olarak da bedensel sağlığını destekleyebileceğimiz, ruhsal sağlığını da beraberinde iyileştirebileceğimiz bir popülasyon, bir hasta grubu ya da sağlıklı insan grubu oluşturmak ve sadece hastalıkları tedavi etmek değil, yaşlanmayı geciktirmek, sağlıklı insanın da sağlığını daha uzun koruyabilmek anlamında da yeni tedavileri sizlere sunabilmek ana hedefimiz. Bu konuda yeni başlıklarla ReGen Mediterra platformunda yeni videolarda sizinle birlikte olmak istiyoruz. Herkese sağlıklı ve uzun bir ömür diliyorum.